Bu takım elbiselerde kesim, model, ondan sonra kumaş. Ya elbiseyi aldığın zaman dokunacaksın, üzerine giyeceksin. Burada bile biz müşteriye 5-6 tane takım elbise giydiriyoruz üzerine, zor beğendiriyoruz. Bizim Anadolu'da genellikle ağırlıkta insanların düşündüğü renk ve daha çok tercih ettiği renkler genellikle siyah renkler. İşte biz de ağırlıkta açık renkler getiriyoruz, müşterilerimize denettiriyoruz, giydiriyoruz. Üzerine yakışıp kombinler yapıp bunları daha çok insanlara tavsiye ediyoruz.
Takım elbiselerde fiyat aralıklarınız nelerdir?
Şimdi takım elbiselerde genellikle fiyat aralığımız ortalama 3,5-3500 TL'den başlıyor. Ortalama 8000 liraya kadar gidiyor. Yani biz 3500 TL civarında kampanya olarak yaptığımız, uygun fiyatlarda verdiğimiz takımlarımız var. Örnek misal biraz önce de göstermiştim. Böyle yelekli üçlü takımları 3,5'tan veriyoruz. Bunları kampanyalı satıyoruz. Yani sırf vatandaşa yük olmasın. Tabii şu anda enflasyon yüksek olduğu için, alım gücü de azaldığı için insanlara katkı amacıyla bu şekilde bir kampanyalarla desteklemeye çalışıyoruz. Yani ortalama 3,5'tan başlıyor ama başlıyor dediğimiz takımlar piyasada 7, 8, 10 bin civarında olan takımlar. Yani gelsinler, görsünler, bir insanlar baksın. Yani görmek, dokunmak. Bir de elbise, takım elbise veya diğer elbise gruplarını biz internetten almayı fazla tavsiye etmiyoruz. Onun sebebi de çünkü bu takım elbiselerde kesim, model, ondan sonra kumaş. Ya elbiseyi aldığın zaman dokunacaksın, üzerine giyeceksin. Burada bile biz müşteriye 5-6 tane takım elbise giydiriyoruz üzerine, zor beğendiriyoruz. İnternetten yani tavsiye etmiyorum. En güzeli insanların kendi üzerine görüp, deneyip, dokunup yani o şekilde almaları daha uygun diye düşünüyorum yani.